Merhaba arkadaşlar. Karadağca Dilini Öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar size Karadağ diliyle ilgili yeni bir haberimiz var, güzel bir haberimiz var. Pandemi nedeniyle ertelemek zorunda kaldığımız Karadağca dil kursunu yakında başlatacağız. Türkiye'de Gazi Üniversitesi'nde öğretmenlik eğitimi almış Türkçeyi ve Karadağca, Boşnakça, Sırpça, Hırvatça ki biliyorsunuz bu aynı dilin farklı lehçeleri, dilini ilk olarak Budva'da açacağımızı sizlere duyurmak isterim. Ancak yaz olması sebebiyle birçok Karadağca dilini öğrenmek isteyen vatandaşımızın işleri nedeniyle ya da tatilleri nedeniyle belki de bu kursa daha sonra katılmaları söz konusu olacak. Ancak biz de bunu netleştirmek için bir anket düzenledik. Şöyle ki sizlere aşağıda belirteceğimiz telefon numaralarında, sosyal medyalarda veya maillere bize kursa katılabileceğiniz tarihleri, kaç kişi katılmak istersiniz, ailece mi katılmak istersiniz, grupça mı katılmak istersiniz ve ne zaman katılmak istersinizle ilgili WhatsApp'tan veya diğer mecralardan bize yazarsanız biz de size her konuda cevabını vererek yeterince sayının oluşmasından sonra size kursumuzun nerede ve kaç paraya mal olacağını, fiyatımızın ne olacağını sizlere bildireceğiz. Bu güzel haberi sizlere duyurmaktan ötürü mutluyum, sevinçliyim. Lütfen eşinize, dostunuza Budva'da, Tivat'ta, Kotor'da, Herceg Novi'de, Bar şehrine de hitap edebilecek bir merkez yer olduğu için Budva'da başlıyoruz. Daha sonrasında bunu Podgorica'ya da açma ihtimalimiz var. Ama önce bir Budva'daki tepkileri alalım. Ardından daha sonra ileride nerelerde daha bu kursu açabileceğimizin hesabını yaparız. Lütfen eşinize, dostunuza böyle bir kurs açıldığını, bu ankete katılmaları için telefon numaramızı ve sosyal medyamızı iletin, ankete katılsınlar. Gelecek olan ilgiye göre gruplandırma veya tarihi öne çekme konusunda biz de çalışmalara başlayacağız. Herkese şimdiden hayırlı olsun. Nek je svima srećno. Allah'a ısmarladık. Doviđenja. Hoşça kalın.